Aynı zamanda ekranı yukarıdan aşağı kaydıktan sonra şurada ekran kaydı tuşu var. Buna bastıktan sonra şuradaki ibare görüyorsunuz. Bu şu anda sizin ekran kaydınızı alıyor. Herkese merhaba. Birkaç arkadaş sormuştu DJI dronelarda mikrofonu drone nasıl bağlıyoruz diye. Onu göstereceğim. Önce drone'umuzu açalım. Bunun için bilmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bu mikrofon desteği DJI droneların kumandalarında RC Pro ve RC Pro 2'lerde destekleniyor. RC kumandalarda Mini 3, özellikle Mini 3'te bu destek yok. Kumanda ile alakalı bir durum diyor. Bilmeniz gereken önemli nokta şu. Mikrofon aldığınız ses direkt drone'un üzerine, yani şuradan yapmış olduğunuz kayıtta direkt üzerine eklemiyor. Maalesef böyle bir izin vermiyor hala DJI droneları. Bunun yerine şöyle yapıyorsunuz. Mikrofonu isterseniz ekstra ses kaydı alın, isterseniz almayın, fark etmez. Ama bu kaydı alırken şunu yapmanız gerekiyor. Siz hem buradan kaydı başlatıyorsunuz, kendi görüntünüzü alıyorsunuz. Aynı zamanda ekranı yukarıdan aşağı kaydıktan sonra şurada ekran kaydı tuşu var. Buna bastıktan sonra şuradaki ibare görüyorsunuz. Bu şu anda sizin ekran kaydınızı alıyor. Aslında şu anda benim sesimi kaydediyor. Ama ekran görüntüsü olarak alıyor bu kaydı. Normal sizin çekmiş olduğunuz şurada başlatıp durdurduğunuz video kaydı içerisinde eklemiyor. Bu önemli bir detay. Buradaki bütün yazılar, ayar simgeleri vesaire hepsi görünmüş oluyor. Eğer siz sadece şuradaki ekranı croplayıp kullanacaksanız, bu benim işimi görür, ben ekranı ortaladım, benim kadrajım tam ortalı diyorsanız bu sizin işinizi görür. Ama dediğim gibi onun dışında buradaki bütün her şey ekranda görünüyor. Bunu da şuradan görüyorsunuz. Kaydı durdurduktan sonra yine bildirim sekmesini açın. Zaten burada ekran kaydı tamamlandı, görüntülemek için dokunun diyor.
Kaydı tuşu var.
Dokunduğunuz zaman sesi duyuyorsunuz.
Şuradaki ibare Bu şu anda sizin ekran kaydınızı alıyor.
Ama bunu daha sonrasında Premiere'de veya CapCut'ta, diğer kurgu edit programlarında sesle görüntüyü senkron etmek için kullanıyoruz aslında. Bu şekilde daha faydalı oluyor.